Arkadaşlar hemen yine çok güzel bir Hicaz etüt daha geçeceğiz. Bu seferki etüt do'dan başlıyor. Yani do diyezden, daha doğrusu üçüncü parmak. Şu şekilde do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol. Bakın birinci ölçü bu şekilde. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, 3, 4. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, 3, 4. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, tekrar. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol. Arkasından ikinci ölçü şu. Fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Si'ye kadar geliyor bakın. Fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Şu. Evet. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. 3, 4. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Si bemol. 3, 4. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Tekrar do. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi. İkinci bölümde de yine aynı şey, sadece fa, mi, re, fa, mi diye geçiyor. Sol, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi şeklinde çalıyorum hemen. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi. 3, 4. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi. Tekrar. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi. Do, re, mi, fa, sol, Mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi. Gerçekten şu 3-5 dakikalık etütleri şöyle yarım saat, bir saat bile çalışsanız gerçekten şu 3. ve 4. parmağınızın çok çok rahat hareket ettiğini göreceksiniz. Evet, hemen ne yapalım? Bir tane Hicaz bir eser geçelim. Benden çok istek alan bir Hicaz eser. Hangisi? Nazende Sevgilim. Bakın şöyle göstererek bir solfejini yapalım. Fa, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol. Bakın ikilik sol. Bir ses alayım hatta şuradan. Size notalarını da göstereceğim. Kitabı isteyenler de oldu. Kitabı da göndereceğim arkadaşlara. Evet. Fa, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol. Ben o ikiliklerde tril yapıyorum. Fa, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol. Mi, mi, re, mi, do, re, mi, fa. Re, re, do, re, si, do, re, mi. Re, mi, do, re, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, sol, fa. Fa, mi, fa, re, mi, fa, sol. Mi, mi, re, mi, do, re, mi, fa. Re, re, do, re, si, do, re, mi. Re, mi, do, re, do, si, si, la. Do, re, re, re diyez aynı zamanda mi bemoldür. Notanın içerisinde re diyez göstermiş. Hocam bu re diyez nereden çıktı demeyin. Mi bemolün diğer bir adı da aslında re diyezdir. Notada istediği gibi gösterebilir. Tekrar alırsak şu. 3 dörtlük bir eser. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Eser Hicaz makamında güzel bir türkü. Fa, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol. Biraz trilde çalışın. Mi, mi, re, mi, do, re, mi, fa. Re, re, do, re, si, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, sol. La, si, do, re, mi, sol. Birinci dolap ve başa dönüyor. Fa, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol. Mi, mi, re, mi, do, re, mi, fa. Re, Re, do, re, si, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, si, la, do, re, re, mi, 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 fa, mi, re, do, re, mi, fa, la, sol diyez var burada. Re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi. Sol diyez neresiydi? Sol, 7. perde, 8. perde, sol diyez. Ben notayı takip ederken bazen bağlamada karıştırabilirim. Ama notayı birebir size video çekmeye çalışıyorum. O yüzden bunların kusuruna bakmayın. Oradan alalım. Değdi saçlarıma. Evet, mi'den. Mi, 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 fa, mi, re, do, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, do, si, la, mi, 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 fa, mi, re, do, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, la diyeceğiz orada. Mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, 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 sol, pardon. Fa, mi, re, mi, fa, sol, la, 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 sol, sol. Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, sol, fa, re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, re, do, si, do, re, mi, do, do, re, do, si, si, la, la. Burada la var ama isterseniz si, la, yani en son satırdakinden bahsediyorum. Si, la, la. Ben orada la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re. Orada aynı yukarıdaki dolaptaki gibi la, si, do, re, mi, sol'ü de yapabilirsiniz. Güzel oluyor. Ama isterseniz si, la, la. İsterseniz buralarda tril kullanın. İsterseniz normal geçiş yapın. Fa, mi, re de diyebilirsiniz. Bunu da diyebilirsiniz. Fa, mi, re. Düz de diyebilirsiniz. Fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, re, do, si, do, re, mi, do, do, re, do, si, si, La, la, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, re, mi, fa, re, do, si, do, re, mi, do, do, re, do, si, si, la, la. Evet. Bir ölçüyü bile birazcık kaçırınca diğer ölçüde bir aksama oluyor. Aslında solfej yapmanın zorluğu ölçüleri tam olarak, süreleri daha doğrusu oturtmak arkadaşlar. Bakın ben bile burada hani notaya bakmayıp kendi kafamdan solfej yapınca oradaki süreyi kaçırıyorum. Mesela 8'lik süreyi re mi fa deyip 16'lık yapınca diğer ikilik sürenin hakkına girmiş oluyorum. Aslında süre ve değerleri oturtmak bu açıdan çok önemli. Şimdi tekrar bir toparlarsak şöyle. Fa, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, mi, re, mi, do, re, mi, fa, re, re, do, re, si, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, si, la, la, si, do, re, mi, sol, fa, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, mi, re, mi, do, re, mi, fa, re, re, do, re, si, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, si, la, do, re, re, mi, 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 fa, mi, re, do, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, do, si, la, mi, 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 fa, mi, re, do, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, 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 sol, sol. Pardon, orada sol diyez yok. La, la, sol, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, sol, fa, re, mi, fa, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, re, do, si, do, re, mi, do, do, re, do, si, si, la, la, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, re, do, si, do, re, mi, do, do, re, do, si, si, la, la. Değdi saçlarıma bahar gülleri, Nazende sevgilim yadıma düştün.
Sevenin bahtına bir güzel düşer. Sen de tekçe benim aklıma düştün, Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün, Nazende sevgilim yadıma düştün. Evet, bu eserde tamamen trillere çalışıp bir de Hicaz etütleri, gösterdiğim etütlere bakarsanız, yani ısınarak eğer çalışırsanız gerçekten hiçbir zorluk çekmeyeceksiniz. Hemen daha da güzel birkaç eser solfeji yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.